Arkadaşlar kimse kimseyle küs değil. Onu ilk başta söyleyeyim size. Kimse kimseyle küs değil. Yani bir oyuncu Ersin diyorsa ki abi bu kadromuz bu, böyle oynayacağız. Ya geçen Pro Lig'de hatırlamıyor musunuz arkadaşlar? Ben çıktım. Ben çıktım. Ben sürekli bak en başından beri bütün MENA turnuvalarında, turnuvalarda, scrimlerde, rank maçlarında hepsinde Ersin'in yanındaydım. Hepsinde ekipteydim. Yani değiş, ben hep Ersin'le ikimizdik, iki kişi değişiyordu yanımızda sürekli. Ee, ama ben kendim kötüydüm. Kendimi de kötü hissettim mesela. Dedim ki bir rank kasayım. En azından bir oyunumu toparlayayım. Bir kendime geleyim. Çıktım. Müsaade verdim abi. Hem rank kastım. Birazcık kendime geldim. Kafamı topladım. Kafamı dağıttım. Hem sabah hem akşam yayınları birazcık yoğun oluyordu benim için mesela. Ve birazcık kafamı dağıttım. Ve geri geldim. Dönemsel olarak herkesin gelip gittiği dönemler oluyor. Dediğim gibi isimlere takılmayın. Bu gelmiş, o onunla küs mü? Kimse kimseyle küs değil arkadaşlar. Biz uzun yıllardır arkadaşız burada. Ee, yani ekipte gördüğünüz çoğu oyuncu, az kadrodaki çoğu oyuncu hep eskiden arkadaş. Yani dört beş yıllık arkadaşlık, dostluk var.